İlk yarı Mermi City'nin 2-1'lik bir skorla önderliğiyle sonuçlandı. İkinci yarı iki takıma da başarılar dileriz. Güzel bir maç olması dileğiyle. Gençosman 10 numaralı forması Barış Arslan müthiş bir uzaktan gol atmıştı, onu belirtelim. Oyun tekrardan hareketlendi Serkan Hoca'nın düdüğüyle. İkinci yarı iki takıma da başarılar dileriz. Onur köşede verdi Burak Bozkurt. Aynı şekil verdi Yusuf. Orta tek top Burak'a. Tekrardan tek pas verdi Mustafa Bozkurt'a. Mustafa Bozkurt baktı arkadaşlarına. Mustafa Bozkurt. Hala Mustafa da uzun bir top verdi Emre Arar. İndirdi aldı topu baktı arkadaşlarına. Barış Ünal'dan yerinde ve zamanında bir müdahale. Taç atışını kullanacak Mermi City Emre Arar. Hızlı bir şekilde oynadı, verdi Kemal Haznedar vurdu Rıdvan Pul elinden kaçırsa da yakaladı o topu. Rıdvan Pul uzun bir top oynadı. Yusuf'un müdahalesi var. Burak Bozkurt'ta kaldı top. O da tek pas bıraktı. Tekrardan aldı Burak. Döndü kendi ekseni etrafında. İçeride tutamadı topu. Taç atışını kullanacak Gençosman. Barış Ünal uzun bir top oynadı. Barış Arslan almak istedi top önüne ama Yusuf'tan şık hareketler. Yusuf kendi gitti. Kemal Haznedar'a verdi. Kemal Haznedar baktı. Sercan'dan dönen top. Mustafa Bozkurt indirdi Burak'a doğru. Top kaldı Bahattin Budak'ta. Kendi yerde buldu Bahattin. Hakem de oyunu durdurdu. Faali verdi. Friki kullanacak Gençosman United. Sercan Çağlayan bıraktı Efe'ye. Efe kullanacak orada friki. Efe uzun bir top oynadı içeri doğru. Herkes es geçen top. Kalecinin kontrolünde Davut. Kale vuruşu da hareketlenecek oyun.
Yusuf kullanacak kale vuruşunu. Yusuf uzun bir top oynadı içeri doğru ama hiçbir arkadaşı yok orada. Top kaldı, Barış Ünal'da, araya girdi Kemal Haznedar derken Sercan Çağlayan aldı topu. Sercan Çağlayan tekrardan verdi Bahattin Budak'a. Bahattin Budak döndü kendi eksen etrafında. Pasını verdi Efe'ye. Barış Ünal kaldırdı ellerini, bana at dedi. O da gördü Barış Ünal'ı ama Yusuf'un müdahalesi var. Emre Arar'dan önce Barış Ünal. Emre Arar'da kaldı. Emre Arar vurdu. Az farkla avut. Kale vuruşu hareketlenecek oyun. Hızlı bir şekilde kullanıldı. Barış Arslan ayağına geldi top. Barış Arslan da hala top içeri çıkardı. Orada top kaldı Emre Arar'da. Emre Arar'dan şık hareket yine aldı orada. Emre Arar kendi gitti. Emre Arar verdi Kemal Haznedar'a. Çaprazdan aldı. Kemal çevirdi içeri doğru ama bir müdahale var. Köşe vuruşunu kullanacak Mermi City. Tek pas kullanıldı. Emre Arar verdi Burak. Emre Arar artı Burak. 3 yaptı Mermi City. 3 gol de aynı gol. Emre Arar bırakıyor. Burak bomboş kalıyor, atıyor. Emre Arar aldı at dedi Burak. Aldı at dedi. Sadece dokunmak kaldı Burak'a.
Niye sorar mısın ne yapmış?
Savaş Ünal. Erdi pası Barış Ünal'a. Barış Ünal aldı çaprazdan, uzun bir top bıraktı. Tekrardan Barış'ta kaldı. İçeriye doğru çevirdi. Onur girdi araya.
Emre biraz daha içeri doğru.
Kale vuruşuyla hareketlendi oyun, tekrardan uzun bir top oynandı. Zamanında müdahale Yusuf'tan. Kemal Haznedar Emre Arar'ı bıraktı. Emre Arar aldı top önüne, Emre Arar. Barış Ünal kapattı onu orada. Emre Arar aldı. Emre Arar da hala. Emre Arar! Emre Arar! Sonunda attı. Büyüsünü bozdu. Bir sağa çekti. Bir sola çekti. Rıdvan Pul çaresiz. Rıdvan çaresiz. Sadece izlemek düştü ona. Müthiş attı Emre Arar.
Barış Ünal aldı, kendi gitti Barış'ın. Boşta kalan top kaldı Emre Arar'da. Emre Arar aldı, yine gitti Emre Arar. Hala Emre'de top. Barış Ünal yerinde ve zamanında müdahale. Yine Emre Arar'da kaldı. Ayağına yapıştırıyor topu Emre. Burak döndü Mustafa Bozkurt'a. Mustafa Bozkurt geçmek istiyor rakibine. Mustafa da hala Mustafa. Hakem onu durdurdu. Faulü verdi. Kart beklentileri var orada Mustafa Bozkurt'tan. Free kullanacak Mermi City. Mustafa Bozkurt hareketlenecek oyun. Bıraktı Kemal Haznedar. Kemal Haznedar vurdu, barajdan dönen top. Köşe vuruşunu kullanacak Mermi City. Bu arada Mermi City'nin son golüne girmedik. Çok çok özür dileriz. Hatta son iki golüne girmedik. Mermi City 4. Gençosman United 1. Taç açılı hareketlendi oyun Kemal Haznedar. Uzun bir top bıraktı içeri doğru. Kaptan Savaş'tan müdahale Efe. Bahattin derken uzun oynanan top içeri doğru. Barış Ünal'da kaldı top. Barış Ünal. Döndü kendi eksen etrafında. Pası tekrardan çıkarttı verdi. Aldı Efe oradan Efe. Efe. Baktı kaleye vurmadı. Hala Efe'de top Efe. Uzun bir top oynadı. Burak'a çarpan top Kemal Haznedar aldı. Barış Ünal'da kaldı. Barış Ünal aldı. Dikine gitti. Barış Kemal Haznedar'dan müdahale var. Barış da faul bekledi oldu. Kemal aldı kendi gitti. Kemal Haznedar vurdu Rıdvan. İkinci müdahale. Burak Bozkurt yine Rıdvan Pul. Müthiş kurtarışlar yaptı Rıdvan. 2 dakika içinde içeri doğru çevrilen bir top. Sercan Çağlayan tek pas verdi Barış Ünal'a. Barış Ünal aldı çaprazdan. Barış tek pas verdi. Bahattin Budak. Bahattin Budak çevirdi içeri doğru. Kaleci Ümit'ten müdahale. Top tekrardan kaldı orada Genç Osman'da. Bahattin tek pas verdi Barış Ünal'a. Barış Ünal aldı çaprazdan kaleye vurmadı. Tekrardan verdi Bahattin'e. Bahattin şık hareketler Bahattin'den. Bahattin Budak'ta hala top. Bahattin kaybetmeye topu verdi Savaş Ünal'a. O da gördü Barış Arslan'ı verdi Bahattin'e. Bahattin Budak şık hareketler çevirdi ama hiçbir arkadaşı yok orada. Top tekrardan kaldı Emre Arar'da. Emre Arar. Emre Arar. Emre Arar yine sağa çekti. Emre Arar'ın kendi gitti hala Emre'de top. Efe'ye takıldı orada. İkili mücadele, en son müdahale hocamız Mermi City'den dedi. Mustafa Bozkurt tek pas bıraktı içeri doğru ama hiçbir arkadaşı yok orada. Taç atışını kullanacak Gençosman United.
Uzun bir top kullandı içeri doğru, yerinde ve zamanında müdahale, tekrardan top Emre Arar'da kaldı. Emre Arar çaprazda verdi Kemal Haznedar'a. Kemal Haznedar, Kemal geçti rakiplerini vurdu ama kaleci Rıdvan geçit vermedi orada. Savaş Ünal. Savaş tek pas verdi Barış Arslan'a. Barış Arslan aldı, dikine gitmek istedi ama içeride tutamadı topu. Taç atışını kullanacak Mermi City. Mustafa Bozkurt tek pas verdi Yusuf'a. Emre Arar kaldırdı ellerini, bana at dedi orada. Yusuf tek pas verdi aynı şekil Mustafa Bozkurt'a. Mustafa Bozkurt aldı çaprazdan kaleye karşı attı. Topun üstünden Kemal Haznedar aldı Emre Arar. Emre Arar tek pas verdi Kemal Haznedar'a, içeri doğru çevirdi. Elle müdahale itirazları, elle müdahale beklentileri var. Sercan Mustafa Bozkurt'ta kaldı. Mustafa Bozkurt almak istedi. Tekrardan Sercan Çağlayan girdi araya. Boşta kalan top. En son top kaldı orada Barış Arslan'da. Barış Arslan tek pas verdi Bahattin Budak'a. Bahattin Budak indirdi, aldı ama önüne. Kimseden müdahale gelmedi. Taç atışını kullanacak Mermi City. Taç atışı kullandı Burak Bozkurt. Şık hareket Burak'tan. Uzun bir top verdi pastan şekilde Emre Arar'a. Emre Arar aldı. Emre Arar bir sağ bir sol. Emre Arar vurdu yine Sercan'dan dönen top. Taç atışını kullanacak tekrardan Mermi City. Emre Arar tek pas verdi Burak'a. O da köşede gördü aynı şekil Kemal Haznedar'ı. Kemal Haznedar. Kemal. Kemal. Kemal geçti rakiplerini içeri doğru çevirdi ama bir müdahale gelmedi. Barış Arslan müthiş vurdu. Müthiş çıkardı kaleci Ümit.
Neredesin?
Köşe vuruşunu kullanacak Gençosman United.
Neredesin? Tamam, tamam.
Bahattin Budak uzun oynadı. Bir müdahale var orada.
Evet. Kumarda nerede?
Hakem oyunu durdurdu. Faulü verdi. Friki kullanacak. Mermi City. Nasıl bir frikik olacak izleyip göreceğiz. Başında Emre Arar var. Müthiş. 3 asist bir golü var Emre Arar'ın. Maçın yıldızı diyebiliriz. Hakkını verelim. Cidden bugün müthiş performans gösterdi. Friki kullanacak Emre Arar. Baktı kale çaprazdan Emre Arar müthiş vurdu içeri doğru. Sercan Çağlayan gelişi oynadı. Onur'un kontrolünde top. Geriye doğru bıraktı. Kaleci Ümit'e. Tek pas verdi Mustafa Bozkurt'a. O da aynı şekilde bıraktı Onur'a. Onur o da çevirdi içeri doğru, boşta kalan top. Kaldı Kemal Haznedar'da derken Efe'nin yerinde ve zamanında müdahalesi var. Taç atışını kullandı Mermi City. Kemal Haznedar. Şık hareketler Kemal'den içeri doğru çıkardı. Verdi pası Emre Arar'a. Emre Arar düşündü orada, verdi Mustafa Bozkurt'a. Burak Bozkurt çevirdi içeri doğru ama hiçbir arkadaşı yok orada. Taç atışını kullandı Gençosman United, hemen kullandı taç atışı. Sercan. Sercan tek pas bıraktı. Araya girdi Burak Bozkurt. Hızını ve fiziğini kullandı. Döndü kendi ekseni etrafından geriye doğru çıkardı. Uzun bir top oynandı içeri doğru. Hakem oynayın devam dedi. Onur verdi pasını Mustafa Bozkurt'a. Mustafa Bozkurt tek pas çevirdi içeri doğru. Efe girdi araya. Efe aldı önüne topu, orta alanı geçti Efe. Köşeye doğru pasını verdi ama hiçbir arkadaşı yok orada. Boşta kalan top kaldı Emre Arar'ın önünde. Emre Arar şık hareketler Emre Arar'dan derken Barış ona takıldı. Top yine kaldı Emre Arar'da. Emre Arar tek pas verdi Burak Bozkurt'a. Burak Bozkurt şık çalım Burak'tan uzaklardan vurdu. Rıdvan Pul müthiş çıkardı. Taç atışını kullanacak Mermi City. Uzun bir top kullandı içeri doğru. Herkese es geçen top. Taç atışını kullanacak Mermi City. Efe. Efe tek pas verdi içeri doğru bıraktı ama araya girdi orada Onur. Top kaldı Barış Arslan'da. Barış Arslan'dan şık hareketler Barış. Kendi gitti Barış'ın. Burak'ın müdahalesi var orada. Top kaldı Emre Arar'da. Emre Arar baktı. Emre Arar geriye doğru çıkarttı. Mustafa Bozkurt'a verdi. Mustafa Bozkurt'a verdi Kemal Haznedar'a. Çaprazdan aldı Kemal Haznedar. Kendi gitti. Tekrardan verdi Burak Bozkurt'a. Kemal Haznedar aldı. Kemal Haznedar. Efe'nin müdahalesi. En son müdahale. Top kaldı Bahattin Budak'ta. Bahattin Budak şık hareketler Bahattin. Bahattin kendi gitti. Müthiş de gitti. Hakem bunu durdurdu. Faulü verdi. Frike'yi kullanacak Gençosman United.
Tek pas içeri doğru bırakıldı. Top kaldı Savaş Ünal'da. Burak Bozkurt gitmek istedi. Barış yoluna takıldı. Taç atışını kullanacak. Mermi City. Taç atışı kullanıldı. Onur. Onur uzun bir top verdi Emre Arar'a doğru. Emre Arar. Emre Arar içeri doğru çevirdi. İçeri doğru çevrilen bir top. Kaleci Ümit tekte aldı topu. Hemen hareketlendi oyun tekrardan Onur. Onur verdi Burak Bozkurt'a, araya girdi Barış Arslan. Barış Arslan aldı topu öne Barış Arslan. Tekrardan çevirdi, pasını verdi Bahattin Muda. Bahattin Muda köşeye vermek istedi. Oynadı Efe'yle. Çok özür diliyoruz. Biraz hastayız. Sizlere rahatsızlık veriyorsak elimizden gelen en iyisini yapmak istiyoruz ama bir rahatsızlığımız varsa sizlerden özür dileriz. İçeriye doğru çevrilen bir top. Bahattin ve Yusuf'un ikili mücadelesi. En son müdahale hocamız Mermi City'den dedi. Taç atışları kullanacak. Gençosman United kullanıldı Efe. Verdi Bahattin Muda. Bahattin müthiş vurdu, az farklı avut. Kale vuruşuyla hareketlenecek oyun. Ümit. Tek verdi Yusuf'a. O da ortaya çıkardı. Aynı şekil verdi pasını. Kader'e, o da oynadı. Kemal Haznedar. Kemal Haznedar aldı topu öne Kemal. Baktı çaprazdan vurmadı Kemal. Burak Bozkurt'a verdi. Burak Bozkurt. O da verdi Mustafa Bozkurt'a. Mustafa Bozkurt tek çıkardı. O da aynı şekilde Kemal Haznadar'a. Kemal Haznedar çaprazdan. Kemal Haznedar çevirdi içeri doğru. Elle müdahale itirazları. Hakem oyunu durdurdu. Friki'yi kullanacak Gençosman United. Barış Arslan. Kendi gitti Barış'ın. Hala Barış'ta top, şık hareketler, uzaklardan biri vuruş. Onur'dan dönen top. Barış Arslan o da oynadı Barış Ünal'a. Barış Ünal aldı, dikine gitti. Tek pas verdi içeri doğru ama boşta kalan top Onur'da kaldı. Emre Arar'a doğru çevrilen bir top. İçeri doğru çevrilen bir top. Burak karşı top kayıpları yaşandı. En son top kaldı yine. En son müdahale Burak'tan, taç atışını kullanacak Mermi City.
Barış Arslan oynadı Savaş Ünal'a. Savaş Ünal tekrardan verdi Barış'a. Barış Arslan'dan şık bir çalım. Yusuf girdi araya, top kaldı Kemal Haznedar'da. Kemal Haznedar baktı arkadaşlarına. Kemal Haznedar Emre Arar at bana dedi. Emre'yi düşündü ama kalede Rıdvan Pul güven veriyor. Cidden tecrübeli bir kaleci, tehlikeyi sezdi. Müdahalesini yaptı. Taç atışını kullanacak Mermi City. Oyuncu değişikliği var bu arada Mermi City'den. Onu da sizlere belirtelim. Onur çıkıyor oyundan. Oyuna kim giriyor?
Volkan abi.
Onur çıktı oyundan. Volkan girdi, onu da belirtelim sizlere.
Volkan Orok.
Taç açıyla hareketlendi oyun. Kemal Haznedar. Şık hareket Kemal'den ortaya çıkardı, verdi pasını Burak Bozkurt'a. Burak Bozkurt çaprazdan aldı, baktı vurmadı. Burak Bozkurt. Bıraktı top köşeye doğru çevirdi ama hiç kimseden bir müdahale gelmedi. Taç atışını kullanacak Gençosman United, kullanıldı Sercan. Verdi Efe'ye, Efe şık hareketler, en son top kaldı orada Barış Arslan'da. Barış Arslan elle müdahale itirazları, hakem oyunu durdurdu. Friki kullanacak Gençosman United. Tehlikeli ayaklar var, tehlikeli isimler var. Mermi City'nin 4-1'lik bir üstünlüğü var skorda. Genç Osman'da Barış Arslan'ın çok şık müthiş bir golü var bu arada, 10 numaralı formasıyla, onu da belirtelim. Orada Serkan Hoca Kemal Haznedar'a bir şey anlatıyordu. Tecrübeli isim Mermi City'nin hücum hattının vazgeçilmez isimlerinden. Bugün kenarda Sami Arslan'ı görüyorum. O da Mermi City'nin tecrübeli hücum hatlarından, uzaklardan müthiş bir vuruş bu arada, savunma karşıladı. Sami Arslan'dan bahsediyorduk en son. Bugün müsait değilmiş, o yüzden gelemedi maça ama arkadaşlarını desteklemeye gelmiş. Rıdvan Pul uzun bir top oynadı. Volkan tek pas verdi Mustafa Bozkurt'a. Ortaya çıkardı Kemal Haznedar'a. Kemal Haznedar döndü kendi ekseni etrafında. Emre Arar tekrardan verdi Kemal'e. Kemal çekti topu sağa, tekrardan verdi Emre Arar. İçeri doğru çevrilen bir top Burak Bozkurt'ta kaldı. En geri oynadı o da Yusuf'a. Yusuf köşeye verdi o da Volkan'a. Volkan aynı şekil çıkardı Kemal Haznedar'a. Kemal Haznedar uzaklardan aldı topu. İçeri doğru çevirdi. Burak Bozkurt verdi ama hiçbir arkadaşı yok orada. Hareketlendi oyun tekrardan. Bahattin Budak topa takıldı Bahattin. Geriye verdi Barış Ünal. O da aynı şekilde Sercan'la. Sercan tekrardan verdi o da köşeye doğru Efe Bekir'e. Efe Bekir aynı şekil verdi Barış Arslan. Barış Arslan oyunu açın dedi arkadaşlarına. İçeri doğru çevirdi ama Volkan'dan yerinde ve zamanında müdahale. Burak Bozkurt aldı. Müthiş gitti. Burak hızlandı. Hızını kullandı. Emre Arar'a verdi. Emre Arar tekrardan Burak'a verdi ama Efe'den müthiş müdahale. Kemal Haznedar'ı da çok şık geçti Efe. Pasını verdi Bahattin Budak'a. Bahattin Budak. Şık hareketler Bahattin'den. Bahattin müthiş vurdu. Volkan'dan dönen top. Taç atışını kullanacak Gençosman United.
Savaş Barış Arslan uzaklardan vurdu. Müdahale Yusuf'tan. Taç atışını Gençosman kullanacak. Kullandığı içeri doğru çevrilen bir top. Müdahale var. Boşta kalan top. Burak Bozkurt'tan yerinde ve zamanında müdahale. Top orada kaldı Sercan'da. Sercan Çağlayan şık hareketler. Emre Arar girdi araya bu arada. Hata yaptırdı Sercan'a. Kemal Haznedar. Kemal. Baktı arkadaşlarına Kemal Haznedar. Ayla Kemal'de top. Top yapıştırdı resmen ayağına, kaybetmedi topu. Ayla Kemal'de top pasını verdi kaptanı Mustafa'ya. Uzun bir top oynadı o da içeri doğru Emre Arar. İçeri doğru çevirdi. Boşta kalan top Barış Ünal hiç riske girmedi. Köşe vuruşunu attı topu. Köşe vuruşunu kullanacak Mermi City. Köşe vuruşunu kullanacak Mermi City. Uzun bir top. Kemal Haznedar indirdi ama hiçbir arkadaşı yok orada. Top kaldı Savaş Ünal'da. Savaş Ünal'dan şık hareketler. Savaş Ünal şık çalımlar Savaş'tan. Çıktı da oradan Savaş hızlandı ama Mustafa Bozkurt yerinde ve zamanında müdahale. Volkan köşeye verdi Mustafa Bozkurt. O da aynı şekil çevirdi Burak Bozkurt'a. Aynı şekil verdi o da Kemal Haznedar'a. Kemal Haznedar tekrardan verdi Emre Arar'a. Çaprazdan aldı Emre Arar. Şık hareketler Emre Arar çevirdi içeri doğru Emre Arar bıraktı. Yerinde ve zamanında müdahale Bahattin Budak'tan. Köşe vuruşunu kullanacak Mermi City. Emre Arar uzun bir top kullandı içeri doğru. Boşta kalan top Burak'a es geçti. Barış Aslan'dan müdahale var. Yine Burak'ta kaldı top Burak. Burak Bozkurt. Geriye doğru verdi pasını Volkan. Volkan'dan hata geldi. Barış girdi ama hakem de oyunu durdurdu. Barış Aslan'ın sakatlığı var orada. Umarız diliyoruzdur. Bir şey yoktur. Oyun hocamızın düdüğüyle hareketlendi tekrardan. Kemal Haznedar. Kemal aldı topu önüne. Kemal baktı arkadaşlarına. Kemal biraz yavaşlattı oyunu. Uzun bir top oyunda Mustafa Bozkurt şık bıraktı. İyi dokunamadı topa. Dokunsa tehlikeli bir atak olacaktı Gençosman için. Bahattin Budak aldı topu önüne bu arada Bahattin. Şık çalım Bahattin'den Volkan'a. Hala Bahattin'de top. Bahattin Volkan'dan müdahale var ama yetmedi müdahalesi, Barış Arslan'ı çıkarttı. Barış Arslan. Barış Arslan aldı topu. Barış Arslan çaprazdan baktı kaleye, içeri çevirdi. Volkan'dan dönen top tekrardan kaldı Bahattin'de. Bahattin Budak şık hareketler ama takıldı Burak Bozkurt'a. Müthiş müdahale Burak'tan. Köşeye verdi Mustafa Bozkurt'a. Barış Ünal. Barış Ünal. Kendi gitti. Çıkarttı pasını verdi. Efe de şık aldı önüne top Efe. Efe baktı arkadaşlar Efe'de hala top Efe döndü kendi ekseni etrafında Efe. Efe hala top Efe'de. Geriye verdi Barış Arslan'a. Barış Arslan da tek verdi. Barış Arslan müthiş vurdu. Out.
Son saniyeler, son dakikalar, son ataklar diyelim. Mustafa verdi Kemal Haznadar'a. Kemal Haznedar baktı arkadaşlarına Kemal. Kemal aldı önüne topu. Kemal Haznedar da hala top Kemal. Uzun bir top oynadı, çevirdi içeri doğru. Sercan'dan bir müdahale var. Boşta kalan top en son Volkan'da kaldı. Volkan Duman verdi Emre Arar'a. Emre Arar baktı orada Bahattin var karşısında Emre. Doğru içeri doğru çeviren bir top. Müdahale var. Top kaldı. Savaşını aldı.